Konuşacağız. Link Bilgisayar Genel Müdürü Murat Pekmezyan bugün kahve arasında konuğumuz. Hoş geldiniz Murat Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Semra Hanım, merhabalar.
Merhabalar. Link Bilgisayar olarak aslında önemli bir işbirliğine, bir birleşmeye sahne olacak. Önemli bir birleşme gerçekleşecek Vitalis Teknoloji ile. İsterseniz bunun ayrıntılarıyla başlayalım. Neden böyle bir birleşme yaşanıyor ve bu birleşme sonrasında aslında her iki taraf için de nasıl bir değişim ve dönüşüm yaşanacak?
Okey. Peki, teşekkür ederim. Konuya girmeden önce kısaca bir Link Bilgisayar hakkında biraz bilgi vermek isterim. Link Bilgisayar 1984 yılında kurulmuş bir yazılım firması, bir teknoloji firması. Ana görevi de kurumsal kaynak yönetimi ERP dediğimiz yazılımı geliştirmek. Türkiye'deki ilk öncü firmalardan biri Link Bilgisayar. Bu konuda müşterilerin ihtiyaçları olan muhasebe altyapısı, stok, cari, fatura, satış, çek senet gibi yazılımları yıllardır geliştiren ve bunların üstüne katma değerini katarak yürüyen bir firma. Link Bilgisayar bu sene bir hamle yaparak Vitalis Teknoloji ile birleşme sürecini başlattı. Vitalis Teknoloji ile birleşme sürecinin Link Bilgisayar'a katacağı önemli bir takım özellikler var. Teknolojik olarak önemli bir hamleyi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu özellik özellikle bizim savunma sanayi, güvenlik teknolojilerinde akıllı tesis, akıllı trafik gibi çözümlerde bizim müşterilerimize de yeni ürünler sunmamızı sağlayacak, yeni iş alanları yaratmamızı sağlayacak bir özellik katacak. Vitalis'in altyapısıyla birlikte artık Link Bilgisayar bir entegratör, sistem entegratör kimliğine bürünüyor. Bundan kastımız da şu, bir müşterinin ihtiyacı olan tüm işlemleri tek bir noktadan yazılımıyla, donanımıyla, altyapısıyla, güvenlik teknolojileriyle bir arada sunabilmek. Yanı sıra yapay zeka, IoT adını verdiğimiz nesnelerin interneti gibi konularda da müşterilerimize ciddi çözümler sunma şansını yakalıyor olacağız.
Peki bu birleşme sonrasında uluslararası arenada daha fazla büyümek ve daha fazla var olmak gibi bir hedefiniz de var mı? Yani şu anda mesela yurt dışıyla yani yurt dışında iş proje üreten bir konumda mısınız? Bu birleşme sonrasında böyle bir planınız var mı?
Esasında 2025 yılı planlarımızın içerisinde bizim yurt dışında da projeler yapma hedefimiz var. Biz bu yıl içerisinde bu birleşmeyle beraber Aselsannet firmamıza, Türkiye'nin önde gelen savunma ve güvenlik firmasına akıllı şehir, akıllı tesis gibi bir takım altyapılarında birlikte çalışabilme imkanı yakaladık. Tabii bu güzel ve gurur verici bir olay çünkü Aselsannet gerçekten Türkiye'nin gözbebeği firmalardan biri. Biz de bu projede yer alarak Link Bilgisayar olarak da kendi değerimizi daha da yukarı noktalara çekmeye başladık. Henüz birleşme süreci devam ediyor. Biz başvurumuzu SPK'ya yaptık. Vitalis'le birleşme sürecimizi. Sanıyorum Aralık ayı gibi bu süreçte tamamlanmış olacak.
Hı hı hı. Biraz yazılım sektörünü konuşalım mı? Yani son zamanlarda aslında yaşanan terör saldırıları, siber saldırılar sonrasında aslında yazılım alanında yerli ve milli teknolojilerin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Ama son zamanlarda, son dönemde Türkiye'de bu alanda önemli çalışmalar, önemli projeler üretiliyor. Ama şu an itibariyle geldiğimiz noktayı siz sektörde önemli bir isim olarak nasıl değerlendirirsiniz? Yani dünya ile karşılaştırıldığımızda hem ilerleme, büyüme hızımız nasıl ve şu an nasıl bir konumdayız sizce?
Evet. Şimdi çok kısaca şundan da bahsedeyim. 2023 yılında Türkiye'deki bilişim sektörünün hacmi, toplam hacmi 20 milyar dolar civarında. Bunun yaklaşık 10 milyar dolar kısmı da yazılım üzerine gerçekleşiyor. Şimdi Türkiye ve dünyada gelişen olaylar sonucunda Türkiye'nin dış dünyadan etkilenmemesi mümkün değil. Dolayısıyla özellikle son zamanlarda yaşanan olaylar nedeniyle Türkiye kendi yerli ve milli çözümlerini geliştirme konusunda ciddi adımlar atıyor ve devlet bunu ciddi anlamda da destekliyor. Genç girişimci arkadaşlar olsun, bizler Link Bilgisayar olarak bu konuda önemli planlarımız ve üzerinde çalıştığımız projelerimiz var. Yapılarımızı buna göre ayarlıyoruz. Dışarıya minimum ihtiyaç duyacak şekilde altyapılarımızı geliştiriyoruz. Dolayısıyla bizim burada hamlelerimiz var. İnşallah 2025 yılı içerisinde bunları da duyurularını geçiyor olacağız.
Hı hı. Peki Türkiye açısından baktığımızda yani Türkiye'nin teknolojide yerli ve milli çözümler geliştiriyor olması hem önemi nedir?
Şimdi
Hem de yani biz şu an gerçekten istediğimiz seviyede miyiz?
şöyle, burası sürekli yatırım yapılan bir alan. Sürekli teşvik alınan alanlardan birisi yerli ve milli olma konusunda. Özellikle savunma sanayi ve güvenlik teknolojileri bu işte en baş noktayı çekiyor. Ki Türkiye'nin biliyorsunuz savunma sanayinde çok değerli yatırımları var ve bunun sonuçlarını da görebiliyoruz. Keza güvenlik altyapılarımızı da bu konuda geliştiriyor olmamız gerekiyor ve genç girişimciler olsun, bu piyasadaki bulunan IT firmaları olsun bu konuya ciddi önem gösteriyorlar.
Hı hı hı. Şimdi savunma sanayide önemli bir firmayla aslında siz yani bu alanda çözümler üreten bir şirketle bir işbirliğine giriyorsunuz. Bu alanın hem savunma sanayi Türkiye açısından önemli bir alan, yani stratejik belirlenen bir alan ve bu alanda çok ciddi projeler üretiliyor ve hedefler de büyük aslında.
Yani dolayısıyla bu birleşme aslında Türkiye'nin savunma sanayideki hedefleriyle uyumlu bir şekilde mi ilerleyecek? Bir anlamda yani biz Türkiye olarak orada çok ciddi bir büyüme planlıyoruz. Dolayısıyla bu birleşme de aslında sizin işte Türkiye'nin savunma sanayideki büyümesiyle paralel bir şekilde mi ilerlemesini bekliyorsunuz?
Kesinlikle bu birleşmeyle beraber biz de önemli know-how'lar edinip daha iyi nasıl geliştirebiliriz, daha iyi neler yapabiliriz'i biz de görüyor oluyoruz.
Hı hı.
Ve bu konuya yatırımlarımızı da devam ettiriyoruz. Tabii ki bu süreç özellikle güvenlik ve savunma konularında bayağı ciddi bir zaman harcamamıza da neden oluyor. Ama dediğim gibi bütün bunlar kendi Türkiye'nin de altyapısına katkıda bulunacak şekilde gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Ama yani dünyada da yerli ve milli teknolojilere olan ilginin de arttığını görüyoruz. O yüzden de herkes kendi teknolojisini aslında geliştirmeye çalışıyor. Çünkü dünyada siber güvenliğin daha fazla önem kazandığı bir süreçten geçtiğimiz için aslında her ülke kendi teknolojilerini geliştirir hale mi geldi aslında? Böyle bir şeye doğru, zamana doğru mu ilerliyoruz?
Şimdi teknoloji gerçekten zor bir olay, geliştirmesi zor bir olay. Öncelikle eğitim sisteminizi buna göre ayarlamanız gerekiyor.
Hı hı.
Türkiye'nin özellikle son 10 yıldır, 15 yıldır bilgi teknolojilerine verdiği önemle üniversitelerden yetişen genç arkadaşların sayısı oldukça fazla. Bu altyapıyı oluşturmadan da her bir ülkenin kendine özgü bir teknoloji yapısı geliştirmesi çok zor gerçekten.
Hı hı.
Türkiye o konuda biraz daha ön plana çıkıyor çünkü altyapıda yetişen insan kaynağı önemli bir insan kaynağı ve bunlar son derecede yetkin, yapabilir arkadaşlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'nin o yönden şansının da ben daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Link Bilgisayar olarak hem şu anda inovatif ürün geliştirme noktasında siz neredesiniz ve birleşme sonrasında inovatif ürün daha fazla geliştirmeyi mi planlıyorsunuz?
Kesinlikle bu birleşmenin en önemli temel maddelerinden bir tanesi de o. Link Bilgisayar yıllardır geliştirdiği ürünleri daha farklı bir perspektif açısıyla gerek buluta taşımak, gerekse de altyapılarında kullanıcı kolaylığı ve yeni bir takım özellikler katmak suretiyle Vitalis'le işbirliğini geliştirmeye çalışıyor ve bu birleşme sürecinde de bu tamamlanmış olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Önümüzdeki yıl yeni ürünlerimizle, tamamen cloud tabanlı ürünlerimizle de müşterilerimize daha üst seviyede hizmet sunmayı planlıyoruz.
Maliyetler nedir yazılımda? Yani ülkeler arasında farklılaşma var mı? Bu biraz da beşeri sermaye ile mi acaba paralel ilerleyen bir şey?
Şimdi maliyetler evet önemli bir unsur. Özellikle şimdi yetişmiş kaynak ki yazılımcı arkadaşlarımızdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yazılımcıların maliyetleri Türkiye koşullarında diğer sektörlerde çalışanlara göre bir tık yukarıda. Dolayısıyla yazılımcıları mutlu edebilmek, onların sürekli bir şekilde firmaya bağlılığını sağlamak da esasında oldukça zor.
Hı hı.
Bunu sağlamak amacıyla tabii ki ücretsel seviyelerinde iyileşmelerin yanı sıra onların teknolojiyi de takip edebilir ve teknolojinin de yanında olduğunu hissedebilir bir duyguyla çalışmaları gerekiyor. Bizim amacımız da bu birleşme sürecinin tamamlamasıyla bu iki tarafta da ciddi anlamda çalışanlarımıza avantaj sağlamak.
Türkiye'de bir dönem aslında yazılımla ilgili yani yetişmiş eleman sorunu çok fazlaydı. Hala o sorun devam ediyor mu?
Evet.
Çünkü üniversitelerin bu alana ilgisi çok fazla.
Evet.
Çok ciddi bir kontenjan açıyorlar aslında. Yetiyor mu? Yoksa daha fazlasına ihtiyaç var mı?
Esasında yazılımcı yetmiyor. Hala çok ciddi sayıda yazılımcıya ihtiyacımız var.
Hala yetmiyor.
Üstelik nitelikli yazılımcı ihtiyacı çok belirgin. Üniversitelerin yetiştirdiği iyi yazılımcılar var. Onlara biz de ciddi yatırımlar yapıyoruz. Hatta Link Akademi diye bir akademi açıp biz burada da yeni mezun arkadaşlarımızı yetiştirip yazılım sektörüne kendi ürünlerimiz için tabii ki eklemek istiyoruz, katmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Girişimcilik ekosisteminin de biraz daha geliştiği bir alan değil mi yazılım? Yani bir şirkete bağımlı olarak çalışmaktansa acaba biraz daha bağımsız bireysel mi çalışmayı tercih ediyor yazılımcılar?
Kesinlikle. Şimdi hayatlarının her döneminde bir bağımsız çalışma arzusu taşıyor yazılımcı arkadaşlar.
Hı hı.
Tabii bunu yapabilmek için bir fikir, iyi bir fikir oluştuğu takdirde de öncelikle yatırım alıp bunun üzerine gidebiliyorlar. Bu konuda çok güzel başarı hikayeleri var. Girişimcilik şeyini de insanların kaybetmemesi gerekiyor, yazılımcı arkadaşların.
Hı hı.
Biz ekosistemimizde girişimci arkadaşları da kendi Link ekosistemi de katmak istiyoruz. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz Murat Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Link Bilgisayar Genel Müdürü Murat Pekmezyan'la konuşmuş olduk. Bilişim sektöründeki gelişmeleri kahve arasını noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.